Evet, teşekkürler arkadaşlar. Ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz. Çok üzgünüm. Bu il binası içerisinde onlarca, yüzlerce çalışmalara ve basın toplantılarına katıldım ve basın toplantısı yaptım. Değerli arkadaşlar, bakın bu yolculuğun içerisinde eğer görevini yerine getirmeyen birileri varsa Sayın Genel Merkez'dir. Bu süreç böyle aktı. İşte mutlak geliyor, efendim e, kayyım geliyor, çağrı heyeti geliyor. Partiyi yıprattılar. Ama sonra ortaya çıktı ki meğer gerçekten otuz sekizinci olağan kurultayda bu işler dönmüş. Para alan, gıda kartı alan, pavyonlarda eğlenen, takım elbise alan, bunu ben söylemiyorum. Bu süreci yaşayan kurultay delegelerinin soruşturma esnasında iddianameye giren ifadelerinin bütünlüğü bu. Şimdi buradan soruyorum. Bu partiyi mahkeme koridorlarına Kılıçdaroğlu, Berhan mı düşürdü? Pavyon masalarına biz mi düşürdük? Kendi beceriksizliklerinden, kifayetsizliklerinden bunlar yaşandı. Ve ben de o kurultayda aday oldum. Değerli arkadaşlar, bunun altını çizerek söylemek istiyorum. Ben de o kurultayda aday oldum. doksan iki imza buldum. Bu binada terimiz var bizim. Emeğimiz var. Biz buralarda emek verirken bazı arkadaşlar eczanede reçete yapıyordu. Partiyi pavyona düşürdük. Masalara, adliye koridorlarına düşürdük. Şimdi ise şu anda partilileri birbirine düşürme noktasına geldik. Dur durak bilmeden ne yapıyorlar? Berhan Şimşek'i tedbirli kesin ihraç kararıyla Yüksek Disiplin Kurulu'na veriyorlar. Niye? Gelir aday olur ise, gelir aday olur ise tedbirli kesin ihraç kararıyla altmış sekiz B bendinde tüzüğün ben aday olamıyorum. Hani hak, hukuk, adalet ya hep beraber ya hiçbirimiz. Hani partide iç cepheyi büyütecektik. Diyorlar ki otuz bir Mart'tan önce bu partiye emek veren kimse yoktu. Biz geldik üç ayda burnumuzu oynattık, yüzde otuz yedi oy aldık. E, bizden öncekiler yok. Değerli arkadaşlar, bakınca ben buraya gelip göreve başladığımda seksen beş kiloydum. Bıraktığımda altmış sekiz kiloydum. Sabah erken işimin başında olayım, görevimde olayım diye ilde yatardım. İlde yatardım.
Değişelim, değiştirelim, bir değiştirelim. Neyle değiştireceğiz? Partiyi gençleştiriyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşlar partiyi gençleştirmedi. Bu arkadaşlar partiyi çocuklaştırdı. Ekrem Bey'in arkadaşları da itirafçı oluyor ki dışarı çıksın diye. Niye? Kurulan ilişkiler ihanet, inkar ve çıkar üzerine kuruluysa bu işler böyle olur. Bu parti için mesleğimi, işimi, gücümü, hayatımı bıraktım. Birileri kalaylı tepsisinde beslensinler diye değil. Ya hep beraber ya hiçbirimiz ha? Bizimle dalga mı geçiyorsunuz? Bugünkü kitleler sanıyorsun ki senin peşinden geliyor.